Arkadaşlar. Part 2. İşsiz kaldım, dolanıyorum. Part 2 arkadaşlar. Hala dolanıyorum. İlk partı yapalı birkaç hafta oldu sanırım. Ama hayatımda değişen pek bir şey olmamasına rağmen değişmeyen yegane şey hala işsiz olmam. İşsiz kaldığımdan mütevellit şu anda mecburen arkadaşlar aynı yayını yapmak durumunda kalıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, etrafa bakalım. Bakın kediler var. Şöyle göstereyim mi? Böyle arkadaşlar, etrafta bazı kediler var. Görüyorsunuz. Gel. Wow. Martılar var. Arkadaşlar şöyle bakın. Bir martı yüzmekte. Kedi de martıyı beklemekte. Martı balıkları bekliyor. Kedi ise martıyı bekliyor arkadaşlar. Herkes kendi derdine düşmüş. Millet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi millet can derdinde, kasap et derdinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, aynı şekilde. Şu anda yayın kaç kişi? Evet. Yine yaklaşık arkadaşlar bu yayınların ortalaması aşağı yukarı genelde 800 kişi oluyor. Yani 800 kişiyi birazcık geçmeye başlıyoruz ama sonuç itibarıyla tam 900 olacakken olamıyor arkadaşlar. Lütfen birazcık hype'layalım.
Üstüne falan.
Evet. Gördüğün gibi arkadaşlar. Şu anda Miami'deyim arkadaşlar. New York'tayım. New York'tayım arkadaşlar. Geziyorum. New York sahildeyim arkadaşlar. Aynı dolanıyoruz bildiğin gibi. Herhangi bir değişiklik yok şu an için. Durum vaziyet bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle size birazcık yolu göstereyim. Evet, ortam bu şekilde. İnsanlar kıpır kıpır. Kimisi müziğini açmış, çekirdek çıtlarken bir kesim insan yine ekmeğinin peşine düşmüş arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Her zaman durum bu şekilde. Arkadaşlar şu an için 810 kişi olduk. Şu izleyici sayısını bir 900'e doğru çıkarırsak size bu hadisenin, yani başıma gelen meselenin detaylarını anlatmaya başlayacağım. Tamam mı? Şu şekilde hala geziyoruz arkadaşlar. Böyle insanlar etrafta. Şöyle şunlar sanırım balıkçı tekneleri ufak tefek. Ama şeyi anlayamadım yani hepsi boş neredeyse yani nereden baksan 8-10 tane var. Şöyle göstereyim. 8-10 tane teknede bir tek şu adam gidiyor. Şu adam hepsine tek tek bakıyor. Yani zannediyorum ki bu teknelerin arkadaşlar her birinde suya doğru bırakılmış, denize doğru bırakılmış ağlar olabilir diye düşünüyorum. Herhalde onları kontrol ediyorlar. Bir de şuradakinde de var. Bak iki kişi de şuradakinde oturuyor. İki kişi şuradakinde oturuyor. Bir kişi de tek tek diğer tekneleri geziyor arkadaşlar. Evet.
Ben böyle bir yer gördüm.
Evet arkadaşlar, yine 810 kişiden yaklaşık olarak 700 kişiye doğru bir düşüş yaşadık. Ben size ne anlatayım abi? Evet. Etrafta dolanıyorum arkadaşlar. Bakın çocuklar burada. Bunlara şimdi soracağım. Hava diyeceğim sıcak mı? Yok soğuk diyecekler. <laughs> Ama bugün gerçekten birkaç gün öncesine göre havalar birazcık bir nebze de olsa serinledi arkadaşlar. Hatta neredeyse üşümeye bile başladım yani. Öyle söyleyeyim. Şu anda üşümeye bile başladım. Bakın şurada yavru kediler de var arkadaşlar. Herhalde bak şöyle. 3 adet yavru kedimiz var. Burada. <laughs> Bakın burada da bir tane de burada var. Çoço gel. Gel. Çoço. Evet. Kediler bu şekildeydi. Ya bu Pendik sahildeyim şu anda. Pendik sahilde inanılmaz derecede kedi var arkadaşlar. Ve inanır mısınız?
Bakın şurada da bir tane köpek. İnsanlar köpeklerini de gezdirmeye çıkarmışlar. Ya Pendik sahilde hayvan sevgisi gerçekten beni çok şaşırttı. Yani neredeyse bütün dükkanların önünde, yani çok dikkat ettim. Ama birisi mi söyledi, zorla mı yapıyorlar yoksa gerçekten? Evet, aleykümselam, sen Pendik, evet, yok, yok abi ya, Pendik o kadar sıcak değil, yemin ederim şu anda var ya. Ha, birazdan kız kardeşim de gelecek. Dedim ki gelmeden bana bir tane ceket ayarla, üşüyorum çünkü. Yani o kadar şey değil. Aleykümselam. Aleykümselam. Ha, ne diyordum arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bu arada yine görüntü kalitem her zamanki gibi o kadar da iyi değil. Biliyorum. Ancak bak. <laughs> Bak kediler için koyulan mamayı bil bakalım kimler yiyor arkadaşlar. Gel. Çoço. Abi Maltepe'yi bilmiyorum. Burası inan bana Pendik sahil o kadar nemli değil ve yani gündüz biraz nemliydi ama şu an için havalar güzel, serin, tam oturmalık abi. Yani eğer bunaltıcı bir hava varsa bu tarafa doğru gelebilirsin. Bu Kusay diye bir arkadaş var. Orada Türkiye deme demiş. Nasıl yani? Burası Türkiye kardeşim. Şu an için durum vaziyet bu arkadaşlar. Ne diyordum? Bakın. Ha abi bak, tam bundan bahsediyordum size. Yani sahilde belli aralıklarla kedi mamaları konmuş. Gerçekten birileri özenle bu işi yapıyor belli ki. Belli aralıklarla kedi mamaları konmuş. Ve neredeyse her dükkanın önünde de yeni konmuş bir su. Yani göstermelik değil abi. Günlük değiştiriyorlar belli ki. Sular ve kedi mamaları. Marina tarafındaki dükkanlardan bahsediyorum. Restoran, işte kafe, ne bileyim bir şeyler. Hepsinde vardı arkadaşlar. Duygulandım, gözlerim yaşardı. Yani insan canının bu kadar değersiz olduğu bir yerde insan zaten hayvanlara değer verilmesini beklemiyor ama bazı gelişmeler var. Bir umut ışığı hissettim arkadaşlar. Gerçekten. Demek ki her şey o kadar da olumsuz, o kadar da negatif değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar yayından çıkmadan önce izleyen arkadaşlar, biliyorum çok sıra dışı şeyler vaat etmiyorum size.
Ama bir like'ınızı alırım abiciğim. Tamam mı? Bir like atıp öyle çıkın bari. İşsiz kaldım abi. Yani bir önceki işsiz kaldım videosunda görüntü oldukça berbattı. Şu anda nasıl geliyor bilmiyorum. Birazcık işim olsaydı biraz para biriktirir. Bir adet güzel bir aksiyon kamerası belki de alabilirdim. Ancak şu anda like atarsanız belki de YouTube'dan milyon dolarlar kazanırsam sonuç itibarıyla bir tane de aksiyon kamerası alabilirim arkadaşlar. Durum vaziyet bu. Evet. Şu an için yürüyoruz. Trafik. Evet, buradaki trafik yoğunluğunu soran arkadaşlar olmuş. Hemen gösteriyorum. Bakın Pendik trafik bu şekilde. Evet arkadaşlar. Trafik bu şekilde. Pendik sahilde geziyoruz. Balıkçılar oltalarıyla balık tutmaya çalışıyorlar. Ama sana bir şey diyeyim mi? Ne zaman ki bu balıkçı abileri görsem artık sormuyorum. Eskiden sanardım ki bu adamlar böyle durduğuna göre demek ki balık tutuyorlar. Her gün geliyorlar abi. Yani bir tane balık tutanı görmedim ya. Gördüysem de belki 3 tane, 2 tane böyle kaya balığı, küçük ufak tefek şeyler. Ha, bu işin eğlencesi başka anladığım kadarıyla. Evet. Ve orada balık gelmesinin bir umut. Arkadaşlar, insanı yaşatan umuttur. İnsanı yaşatan umuttur arkadaşlar. Buradan da bunu çıkarıyoruz. Etraf bu şekilde. İnsanı yaşatan umuttur arkadaşlar. Balıkçıların balık tutmasını sağlayan şey de umut. Yani balık tutmaya çabalamaları her gün boşa değil. Bir umutları var ki 8 yıldır deniyorlar abi. 10 yıldır belki de hayatı boyunca balık tutmaya çalışıyor. Ama yani tutamıyorlar. Her neyse yine de bir umut deniyorlar arkadaşlar. Buradan neyi çıkarıyoruz? Hiçbir zaman pes etmeyeceksin. Neticesinde hiçbir sikim olmasa bile umut insanı yaşatır arkadaşlar. Bu da size bugünün bir sözü olsun. Şimdi birisiyle buluşacaktım ben. O şimdi gelmiş bana neredesin diyor. Ben şimdi canlı yayını kapatıp arkadaşlar nerede olduğumu ona bildireceğim.
Durum vaziyet bu arkadaşlar. Şu anda canlı yayını izleyen Twitch'ten, özellikle Twitch'ten izleyen arkadaşlar takip ederlerse, YouTube'u çok sallamıyorum ama Twitch biraz daha efektif çalışıyor gibi. Oradaki arkadaşlar özellikle. Beğenirlerse sevinirim, paylaşırlarsa, takip ederlerse. YouTube'daki arkadaşlar da Twitch'e gelsinler. Aynı zamanda Discord'da da bir grubumuz var. Orada acayip derecede eğleniyoruz. İnanılmaz eğleniyoruz. Yani neredeyse kimsenin eğlenmediği kadar. Yani eğlenmek nedir diye merak ediyorsanız, eğlenmenin tanımını merak eden o kanala gelsinler. Abi biz bir şey anlatmamıza gerek yok arkadaşlar. Eğlenmenin ne olduğunu kendi gözlerinizle, kendi kulaklarınızla orada görebilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Herkese beni izlediği için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Yine görüşürüz. Evet, Pendik sahil bu şekilde. Arkadaşlar gelmek isteyeni bekleriz. Şurada bir sohbet güzel gidebilir. Evet. Durum vaziyet bu şekilde.